Bismillah. Kalplerin Keşfi adlı eser 8 nolu bölüm başlığı Tövbe anlatarak devam ediyoruz. Yine anlatıldığına göre Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün Medine mahallelerinden birinde dolaşırken bir delikanlı ile karşılaşır. Delikanlı elbisesinin altında içki şişesi taşımaktadır. Hazreti Ömer, delikanlı elbisenin altında ne var diye sorar. Delikanlı az kalsın içki diye cevap verecekti ki o anda içinden şöyle dua eder. Allah'ım beni Ömer'in karşısında rezil etme, rüsva etme, ayıbımın gözünden sakla, bundan sonra bir daha içki içmeyeceğim. Arkasından ey emir el müminin, elbisemin altında taşıdığım sirke şişesidir diye cevap verir. Hazreti Ömer göreyim der, delikanlı elbisesini kaldırır ki Ömer bakar, gerçekten şişe sirke şişesi olmuştur. Demek ki içki sirkeye dönüşmüştür. Kul korkusu ile tövbe ettiği için samimiyetinden dolayı Allah Teala'nın içki şişesini sirkeye değiştirdiğini görüyorsun. Bu böyle olursa kötülüklerden kötülüğe batmış bir günahkar dönülmez bir tövbe ederek işlediği kötülüklerden vazgeçerse o zaman Allah